Merhabalar. Bugün 18 Kasım 2023 Cumartesi günü. Şöyle arıların yanına geldim. Küçükbaş hayvanlardan bir sıkıntı oluşturan var mı, devirenler var mı diye. Şu anda da dönüyorum. Ne yaptım? Kovanlar direkt yağmura maruz kalmasın diye 1 metrelik, eni 1 metre olan bir naylon aldım. En başta kovanın altına soktum. Bu tarafa, yan tarafına. Üstten kapağı hemen geçinceye kadar geliyor. Ön tarafı kapatmıyor. Arkadan da kovanın altına giriyor. Bu şekilde. Bu şekilde arıları örttüm. Buralarda fazla taş yok. Bazı yerlere de toprak koydum. Arıcılığın en çok sevdiğim zamanına geldik. Eskiden bu zamanı çok sevmiyordum ama 3 ay boyunca oksalik asit damlatma dışında hiçbir iş yapmak zorunda değilsiniz. Çok rahat. Buradaki kovanlar arkadaşımın. Aynı arılıkta 2 kişiyiz. Onun kovanlarının üzerinde de 5 santimlik kalın straforlar var. Hem yaz hem kış bunlar burada duruyor. Burada da böyle. Şöyle. Polen tuzaklı kovanlarda buraya zor yetişiyor bu. 1 metreden daha enli bir kovan naylon olsa daha iyi olur mu? Evet olur. Bu şekilde üzerini daha fazla taşla bastırırsanız gayet güzel bir şekilde kışlıyor. Şöyle bir sıkıntı oluyor. Arılar buradan şu kapakla naylon arasına giriyorlar. Burada ölümler gerçekleşiyor. Şu anda bunlarda çok fazla görmedim ama yılın sonunda bunu görüyorum. Geçen de bir arıcı arkadaşım bunun olmaması için bu aralara otlar sıkıştırıyormuş. Arı o zaman girip çıkmıyor diyor. Bu şekilde herkese kayıpsız bir kış diliyorum. Selametle kalın.